Дорогие друзья, всем привет. Değerli arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlere isimler konusunu anlatmaya devam edeceğim. Vermiş olduğum örneklerde eril, dişil ve nötr isimler olacak. Bunun yanında bir de istisnalar olacak. Dom, ev, eril, квартира, daire, dişil. Кухня, mutfak, dişil. Balkon, balkon, eril. Окно, pencere, nötr. Дверь, kapı, dişil. Lampa, lamba, dişil. Tarelka, tabak, dişil. Ложка, kaşık, dişil. Вилка, çatal, dişil. Вода, su, dişil. Хлеб, ekmek, eril. Стул, sandalye, eril. Стол, masa, eril. Divan, divan, eril. Еда, yemek, dişil. Автобус, otobüs, eril. Город, şehir, eril. Студент, öğrenci, eril. Друг, arkadaş, eril. Герой, kahraman, eril. Лето, yaz mevsimi, nötr. Здание, bina, nötr. Общежитие, öğrenci yurdu, nötr. Папа, baba, eril. Мужчина, adam, eril. Юноша, genç adam, eril. Дедушка, dede, eril. Спасибо большое всем.